Merhabalar, iyi bir gün diliyorum. Efendim, bugünkü konumuza, daha doğrusu uzun bir aradan sonra yeniden bir araya gelmemizin, gelişimizin ilk konusu bir istihbarat ajanının hikayesi. E, biliyorsunuz daha önce buna benzer konuları çok işlemiştim. Fakat bu o kadar yeni ki daha dün gibi haberlerde belki izlemişsinizdir. Netanyahu'yu çıldırtan bir olayla ilgili. Efendim, öyle gerçekler vardır ki hayallere, kurmacalara taş çıkartır. Ben bunu edebiyatta, romanlarımda ve hikayelerimde hep bu gerçekliği izini sürerek yazmaya çalışırım. Şimdi bugünkü konumuz Zeyno. Zeyno Yahudi asıllı bir kız, e, fakat Türkiye'ye Boğaziçi Üniversitesi'nde okumaya geliyor. Orada okurken, birinci sınıftayken bir Türk genciyle tanışıyor. Birbirlerine aşık oluyorlar, ilişki yaşamaya başlıyorlar ve de uzun süreli bir, uzun soluklu bir ilişki olduğu e, ayrıntılardan ortaya çıkıyor. Fakat çok uzun bir hikaye. Ben size sadece e, son dönemi de kapsayacak şekilde özet geçeceğim. E, Zeyno'nun erkek arkadaşı MİT istihba-, MİT'te çalışan istihbarat görevlisi. Dolayısıyla Zeyno da bunu öğrendikten sonra nasıl oluyor, nasıl kotarılıyor ya da nasıl istihbarat teşkilatına, MİT'e öneriliyor ya da hangi testlerden geçiriliyor, oralar e, muamma şu anda ve e, Türk istihbaratı için çalışmaya başlıyor, görevlendiriliyor. Bu süreçte, yani bundan sonrasında İsrail'e dönüyor Zeyno. Fakat burada ne sevgilisiyle ne önceden e, tanıştığı arkadaşlarıyla, hiç kimseyle en küçük bir irtibatı yok. Yani geçmişi yok ediliyor sanki Zeyno'nun ve İsrail'de yine orada bıraktığı yerden yaşamaya devam ediyor gibi bir hayat sürüyor. Bu arada e, Türkçeyi çok iyi bildiği için, Türkiye'de uzun süre kaldığı için elbette Mossad'ın gözünden kaçmıyor. Uzun süre izleniyor, takip ediliyor, Türkiye ile görüşüp görüşmediği ya da oraya bir bilgi servis edip etmediği kontrol ediliyor. Ondan sonrasında Mossad'da bir şekilde çalışmaya başlıyor. Gayet dikkatli, yani Türkiye'de olup biten her şeyi Mossad'a haber olarak, bilgi olarak geçiyor. Ve de, ve de e, sonrasında aslında Netanyahu'yu çıldırtan olaya geliyor sıra. Orayı da şimdi söyleyeceğim. iki bin on yedi yılında hatırlarsınız belki Gabar Dağı'nın oralarda eteklerinde bir olay vuku buluyor. on iki kişi, yani Mossad ajanı on iki kişi üç P K K'lı tarafından sınırdan içeri alınacak ve de e, Mossad ajanları burada istedikleri gibi cirit atacak, belki de eylemler yapacak.
Zeyno bunu Türk istihbaratına bir şekilde iletiyor. Ve orada, e, Gabar Dağı'nın orada o on iki kişilik Mossad ajanları ve de üç P K K'lı imha ediliyor. Bu aslında Türk tarihinde hiç benzeri görülmemiş, Türk tarihi diyorum pardon, istihbarat, gizli ajan, e, servislerin tarihine bakıldığında hiçbir şekilde bir benzeri olmayan bir hikaye Zeyno'nun hikayesi. Ve Zeyno Türk istihbaratına verdiği bilgiyle Mossad'ı içeriden vuruyor. E, büyük bir başarı ve çok kısa bir süre sonra da bu bilgiyi, e, Zeyno'nun içeriden aktardığı öne çıkıyor ve ortaya çıkıyor daha doğrusu. Elbette iki taraf da boş durmuyor. Türk istihbaratından bir, e, mesaj gidiyor Zeyno'ya ama nasıl gidiyor, ha, neyin aracılığıyla gidiyor, onlar çok uzun hikayeler, oralara girmiyorum. Ve Zeyno o binanın dışına çıkıyor bir şekilde, arabasına çık-, arabasına gidiyor önce, şey, e, bir bahane uyduruyor, bir gerekçeyle dışarı çıkıyor, arabasına gidiyor. Arabasında giderken tekrar bir mesaj geliyor, diyor ki şuraya gideceksin, orada beyaz bir araç seni alacak, e, orada seni bekliyor diyor. Evet, o beyaz araca gidiyor Zeyno ve Zeyno'nun izi bir daha yok. Nerede olduğu, kimin tarafından kaçırıldığı ama MİT tarafından kaçırıldığı bana göre, benim şahsi fikrim, e, aşikar. Ama başka bir servisin de eline geçmiş olabilir mi? Elbette olabilir. Fakat Zeyno'dan daha sonrasında hiçbir şekilde haber alınamıyor. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Yaşadığına ben inanıyorum. Ya yüzü operasyonla değiştirildi, bütün, e, anatomisi değiştirildi operasyonlarla. Belki hala bir yerlerde, e, ajan olmaya devam ediyor. Belki öldürülmüş olsa mutlaka ortaya çıkardı. Çünkü gizli servislerin işi bu biliyorsunuz. Mutlaka ortaya çıkardı. Ya MİT tarafından ya Mossad tarafından. Zaten Mossad onu ele geçirmiş olsaydı, e, anlı şanlı bildirilerle öldürüldüğünü servis ederdi diye düşünüyorum. Ha, şimdi Netanyahu'ya gelelim. Doha'daki olayda, e, olaydan sonra biliyorsunuz, e, MİT istihbarat bilgisini verdi ve oradan sekiz dakika içinde çıkarıldı, e, Hamas yöneticileri. Bundan, bu arada, e, telef-, hackerlanıyor. Yani şeyler, e, orada üst düzey yöneticiler hackerlanıyor. Hackerlar bana göre Türk hackerlar olmalı. Çünkü başkasını ilgilendiren bir konu değil. Arap devletlerinden zerre ses çıkmıyor.
Dolayısıyla e, önce telefon numaraları ele geçiriliyor ve de e, Savunma Bakanı önce aranıyor. Bir güzel konuşuyor Savunma Bakanı. Ondan sonra bir bakan daha görüntülü konuşma yapıyor. O da bu, bu şeyin farkında değil, hacklenmenin farkında değil, numarasının ele geçirildiğinin farkında değil ve bütün bu numaralar servis ediliyor. Ondan sonra Netanyahu'ya işte bu mesaj gidiyor. Diyor ki, Zeyno'yu unutma. Yani siz ne demek istediğimi zaten başta verdiğim bilgilerden ötürü anladınız. Bu Netanyahu'yu çıldırtmaya yetiyor. Ondan sonrasında savunma masaları deviriyor, savunma bakanını, generalleri, herkesi, kim varsa çevresinde bir güzel azarlıyor. Yani bunlar bize aktarılan bilgiler. Ama e, şu, bütün bu bilgileri, bu yenilgiyi, yani Türk istihbaratının başarısını ve de bu hackerların kim olduğu bilinmiyor deniyor. Çünkü İsrail medyasında N on iki diye bir e, platform var, bir medya kurumu var. O yazıyor bütün bunları. Yani onların kendi e, medyası servis ediyor bu olayları, haber olarak duyuruyor. Dolayısıyla ben Türk hackerlar olduğunu düşünüyorum ama kim yaptıysa da çok iyi yapmış, ellerine sağlık, fazlasıyla hak etmişlerdi, çoktan hak etmişlerdi. Bundan sonrasında da Netanyahu'ya farklı mesajlar gidebilir diye düşünüyorum. En çok da şu Arzu Mevut'tan ötürü Türkiye'ye karşı e, öyle bir saldırgan tutum içinde ki, yani artık adamın en küçük hücresine kadar hırs kaplamış, Türkiye'ye karşı savaşmak istiyor ama cesaret edemiyor. Efendim e, bugünlük bu kadar diyorum. Gelecek hafta veya üç gün sonrasında farklı bir konuyla, o kadar çok konu birikti ki, o kadar çok konu birikti ki o konulardan birini seçerek yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada e, bir anne köpek ve iki yavruya ev sahipliği ve geçici annelik yaptığım için her şeyden uzak kaldım. E, mazur görün lütfen. Zaten yorgunluğumdan da belli oluyordur ama helali hoş olsun. Vicdanım son derece rahat. Umarım ve dilerim bütün hemcinslerim ve bütün tanıdıklarım, tanıdığım tanımadığım kim varsa, hangi yavruyu, hangi hayvanı yardıma muhtaç görüyorsa elini uzatmasını diliyorum. Görüşünceye kadar hoş kalın, esen kalın.